Aferin lan. Aferin size. Bir gittim geldim. Elimizde bir robot resim. Patlak bir burun. Her an peşimize düşecek bir Malatyalı herif. Ve yarın soymamız gereken bir kumarhane var.
Onu ben soyabilirim Kandemir abi.
Bir de bu tipsizi sarhoş etmişsiniz.
Şşş, Kandemir.
Ben.
Oğlum bak düzgün konuş.
Aa, abi sen ona bakma, o kayışı koptu onun. Da sen niye endişeleniyorsun be abi? Malatyalı bize ne yapacak ya? Üç kişi geldiler, ben tek başıma nasıl indirdim onları görecektin. Şş, anlatsana Bahadır. Oho. Abi bunlar geldiler, dediler ki ha çekelim mi dediler. Başı ben olurum gel tut dedim.
Tuttuk biz zaten. Tuttuk abicim. Ceyhun da kim bilir hangimizin robot resmini tutuyor elinde böyle bakıyor. Acaba ben bunu nereden tanıyorum diye.
Yok be abi, o bizden biri olsa tanırdık.
Tanırdı ha. Ulan adamı sabaha kadar konuşturamamış. Ha bu çocuğun rahatlığı bir gün bizi bitirecek ya.
Abi ben bu noktada bir şey soracağım. Acaba bizim emniyette kaydımız var mıdır ya?
Benim yok.
Bizim de yok. Çünkü bizim kimliklerimizi değiştirdi Bahadır. Yeni kimlikler var, bizim yok.
Bana bakın. Sabaha kadar Ceyhun'u konuşturmanın bir yolunu buldunuz buldunuz. Yoksa bu evden gidiyoruz. Bu oyun bitti.
Abi.
Olmaz lan size. Olmaz.